Değerli demircililer, sevgili arkadaşlarım. Bugün 23 Nisan 2008 Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 88. yılını kutluyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı 23 Nisan 1920, ulusumuzun babadan oğula geçen saltanat yönetimini terk ederek halkın kendisini seçtiği temsilciler aracılığıyla yönetmeye başladığı günün adıdır. Devletimizin yönetim sisteminde bu tarihle başlayan büyük değişim, Türk ulusunun binlerce yıllık tarihindeki en büyük devrimi simgeleyen 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla sonuçlanmıştır. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ilk meclisin açıldığı 23 Nisan 1920 gününü ulusumuz aynı zamanda Çocuk Bayramı olarak armağan etmiş ve bu yönüyle de büyük önderimiz dünya üzerindeki eşsiz liderliğini bir kez daha göstermiştir. 85 yıl önce kurulan genç cumhuriyetimiz bu geçen süre içerisinde pek çok güçlüklere rağmen tüm kurum ve kurallarıyla yerleşmiş ve Türk ulusu Atatürk ilke ve devrimlerini Cumhuriyet'in temel niteliklerini özümsemiştir. Cumhuriyetimizin en önemli kuruluş felsefesi olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesi,